Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz derken reddet diyorum şimdi. Birazdan oynarız. Şimdi şuradan hemen nasılsınız arkadaşlar? Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Hemen şuradan elmaslarımızı alalım. Elmaslarımız birikmiş. Ödüllerimiz birikmiş. Hemen top. Şöyle hemen. Şöyle. Ve Adidas bir tane ayakkabı çıktı galiba. Etkinlik burada yazıyor. Etkinliğe girelim. Etkinlikte ne var? Güzel. Bakalım. Tamam. Okey, anladım. Sezon bileti var. Bakalım. Bunu bitirmiş da yeniden gelmiş. Yeni sezon geldi galiba. Hemen şuradan ben karaya gireceğim arkadaşlar. Oo, güzel. Giyelim. Adidas verdi bize. Güzel Adidas ayakkabı verdi. Şuradan hemen parçalarımızı toplayalım. Hemen şuradan kariyere girelim. Güzel. Bakıyorum şu an, kontrol ediyorum. Maça başlayacağım hemen. Şuraya bir gireyim. Tamam. Şimdi isterseniz bir maça başlayalım. Ödülü alayım. Şimdi ödül alayım da. Tamam, bu ödülü aldık. Şimdi şuradan hemen sezona. Ne diyor bu? Güzel. Amatör ligi. Şuradan hemen seçeceğim. Şuradan bir hemen devam ediyorum. Devam diyelim. Haydi bismillah, başladık. Oyunumuz yükleniyor. 12 seviyeyiz. 14 seviye geldi. Haydi bismillah. Alacağız abi. Bu almadan maçı almadan gitmek yok. Bak. Ya onu bile tutamıyorsun yani. Beni patlatıyorsun ama kendisini şey yapamıyor. Ve o ayakkabı bayağı iyiymiş bu arada. Bilerek böyle yaptım. Haydi be. Neyse, sıkıntı yok. Olabilir. Şuradan 90'ı çaktığım zaman ağlarsın öyle. Hop, gel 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 gel. Hop. Fake atmam lazım ki güzel olsun. Bir de üstüne gideyim. Atamadı bile. Hop, güzel. Onu bile tutamıyor ya. Ah be. Neyse, sıkıntı yok. Küfür etmeye başladı.
Güzel. İzin vermeyeceğim. Vermiyorum kardeşim. Vermiyorum maçı. Maçı vermiyorum sana. Bu maçı sana vermeyeceğim. İstediğini yap. Maçı vermiyorum. Bak bilerek yaklaşıyor, üstten atıyor. Boş yapma be. Sanki yetişebileceğim. Ah be, hayır be. Güzel. Çok şanslısın. Öyleyiz. Güzel. Kendi kalesine attı, güzel. Artık alamazsın. Bitti aynı. Aldık arkadaşlar maçı. Güzel. Şöyle ben 47'den 11.ye girelim. Durduruyor. Reklam giriyor. Dur. Evet arkadaşlar, reklam girmişti. Ona geçtim. Güzel aldık. Güzel puanlarımız geliyor. Altınlarımız geliyor. Elmaslarımız geliyor. Evet. Şimdi bir tane daha maç yapalım. Şuradan bir kart güçlendireyim ben bir. Geçelim şunu. Kart güçlendirelim. Neye güçlendirelim? Bomba var. Bombayı seçeyim. Şunu alıyorum. Şunu yükseltiyorum. Yükseltelim. 2 saniye yapalım. Güzel. Şunu da yok. Hatta tamam. 3 saniye yapalım. Tamam aynen. Tamamdır. Tamam, geçelim bunu. Ne yapabiliriz? Hadi bir tane daha girelim. Bir maç daha, bir dakika şunu almam lazım. Şu izle kazana geçeceğim. Şuradan hemen parayı toplayalım. Paramızı alalım. Güzel. 26.000 lira geldi. Şunu yapıyorum. Devam diyorum. Son maç olsun. Hemen başlayalım. Hadi bakalım. Kendime güveniyorum yine. İlkten ben şöyle bir başlayayım diyecektim. Aa, güçlü çıktı. Direkt yaklaştırıyor. O yüzden gitmeyeceğim. Yapma be. Öyle olursun işte.
Ayakkabım çok iyi. Ayakkabım çok güçlü. Hayır ya. Güzel. Güzel. Bayağı iyi. Ah be. Vermem. Vermem ki o maçı sana. Sana maçı vermem. Vermem ki o maçı sana. Vermem abi. Vermem. Vermem. Yok vermem. Vermem ki. Hop. Güzel. Hadi be. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Dayan biraz daha bırak. Güzel. Kol bozu. Kol bozu. Yemez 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 yemezler. Yemezler yemezler. Yemezler. Fake atmaya çalışıyor bana. Güzel. Çok şanslıyım evet. Çok şanslıyım ya. Bayağı şanslıyım hatta biliyor musun? Bende bir enerji var arkadaşlar. Enerji var bende. Duramıyorum. Baksana yerimde duramıyorum. Bitti maç. İşte bu kadar. Kazanamadın. Kaybettin arkadaş. İşte öyle olursun. Şöyle hemen. Reklam geliyor. Ha, şu reklama geç geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtim. Güzel. Şöyle yapacağım. Bunu aldık. %25 taraftar. Güzel. Yeni stadyuma geçtik. Bayağı iyi. Güzel. Güzel. Tamamlandı. Buna geldik. Şimdi şöyle geçiyorum. 5-2 yendim. Güzel. Şimdi bunu geçiyorum. Bunu tamamladım galiba ben. Evet tamamladım. Öyle. Arkadaşlar ben bir videoyu izleyip geliyorum. Şu görevi tamamlayayım hemen. Evet arkadaşlar videoyu izledim. Tekrar geri döndüm. Buraya kadar bir sonraki video görüşmek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.